Evet arkadaşlar, bu bir tanıtım videosudur ve şimdi sizinle birlikte tanıtım videosu yapıyoruz. Yani tanıtım videomu Ink Game'de yapacağım ve Ink Game'de sizinle birlikte 3 tane yuvarlak açacağım. Bakalım ne çıkacak. Tıp geldi. Şimdi ne çıkacak? Gene tıp geldi. Gene tıp geldi. Abi çok gıcık oldum ya. Hep tıp geldi. Ya bari 120 gelseydi ya. Oyuna gıcık oldum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu kanalda neler olacak? Şimdi size onu göstereceğim. Ama ödül almak için buraya gelmiştim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bekleyin be. K, K, K. Hem ben size bir şeyler anlatacağım. Hem de böyle arka planda iyi gözüken bir oyun oynayacağım. Şimdi Kay Kay Obi oyunu. Kay Kay Obi. Umarım budur yani. Çok sevdiğim bir obi oyunu var. Bu değil mi? Bakayım. Evet bu. Güzel bu. Şimdi daha yeni başladık oyunumuza. Bu arada benim karakterim de böyle. Mağazaya gitmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi. Aha. Evet başladık şimdi oyunumuza. Bu kanalda arkadaşlar. Bekle bir birazcık uzaklaştırayım şunu. Bu kanalda arkadaşlar çok güzel videolar olacak. Ve ben Roblox efsanesi. Karakterimin ismini de söyleyeyim. Abonelerden, bazı takipçilerden belki benimle oynamak isteyen olur diye. Ara sıra böyle arkadaş oluruz diye. Adım Roblox'taki adım arkadaşlar. Roblox efsanesi YT Roblox efsanesi YT, ben de bakayım. Böyle siz görüyorsunuz zaten şu an adımı. Ben oynamak isteyen bu addan gelebilir abi.
Hemen devam edelim. Atıyorum Doors oynayacağız, Ink Game oynayacağız. Böyle güzel canlı yayınlar yapacağız kanalı ilerlettikten sonra. Oy! Harika bir hareket yaptım. Kanalı ilerlettikten sonra biraz. Şimdi size bu kanalı açma ana sebebimi söyleyeceğim. Bir, para kazanmak. İki ise ne biliyor musunuz? İki, eğlenmem, eğlenerek yapmam bu işi. Üç de tabii ki sizin eğlenmeniz. Hop, bekleyin, çevirelim şunu. Bobin geldi. Bobin ne işe yarıyor? Yer çekimi bobini. He! Havada duruyorum. Birazcık bakın. Wow! Güzelmiş. Ama ben çift zıplama istiyordum. Neyse. Devam edeyim. Hem sizin eğlenmeniz hem para kazanmak hem de benim eğlenmem arkadaşlar amacım. Neyse. İşte böyle. Yani. Daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Bu yüzden yani ne yapacağım? Yani sizin eğlenmeniz, benim şey yapmam falan. İlk game'de bazı taktikler falan bildiğim şeyleri söyleyeceğim. Nasıl son oyuna kadar geliriz onu söyleyeceğim. Çünkü en azından iki kez son oyuna geldim ilk game'de. Ve son oyuna geldiğimde ilk başta Sky Squid'e geldim. Bekle. İlk başta Sky Squid'e kadar geldim. Ondan sonra da normal kalamar oyunu öncesinde bir gece oluyor ya. Gece savaşı, insanlar kuduruyor, birbirine bir şeyler atıyor, çatal falan seçiyorsun. İşte orada öldüm. Çünkü 4 kişiydik. Eğer o güncelleme o zaman gelmiş olsaydı belki o oyunu kazanmış olabilirdim Sky Squid Game'de. Oynayacaktık çünkü Sky Squid Game oynayacaktık. Ya oynanabilirdi ama neyse. Bu konulara gelmiyoruz şimdi. Ücretsiz mi?
Yapayım yapmayayım be. Şimdi olmaz. Şimdi tanıtımdayız. Tanıtımda bir şeyle uğraşmayacağım. Baba. The games after five like girls. Atıyorum ben demin beleş şey aldım. Power roll aldım. Onun nasıl alındığını göstereceğim falan. Ya sadece tıp çıktı ama ben kötü oldum ya şimdi sadece tıp çıkınca. Neyse. Yani güzel oyunlar oynayacağım. Atıyorum Evade oynarım. Backrooms'a giderim falan filan. Aa, checkpoint almadı. Şerefsize bak. Oğlum checkpoint almadı ama haksızlık bu. Ben geçtim oradan. Lan zıpladım. Hop. Bak şimdi daha fazla uçmuştum herhalde, o yüzden almamışlar. Aa bak zaten ölecektim. Kabul edin, zaten ölecektim. Neyse. Neyse başka bir oyuna geçelim. Bu arada sinirden demiyorum, ben bu oyuna 6. 7. adaya kadar geldim. Bir şey oynayalım. İmkansız ip atlama. Evet. İmkansız ip atlama oynayalım. O sırada ben size kanalda olacak başka şeyleri de anlatacağım. Kanalda in-game, Doors, işte böyle bazı oyunlar. Hatta arkadaşlar kanalda beraber oyun da yapacağız Roblox için. Neyse. Geçelim. Bunu biz bir yaparız bence. Kolay ki. Aa, ama önümü görmüyorum. Haksızlık bu. Hı. Kolaymış bu arada. Allah! Ya değil mi? Oo, çok hızlı. Çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu abi. Doors oynayacağım. İlk game'de taktik vereceğim. Bir sürü şey yapacağım. Ben en iyisi böyle. Tam güzel yavaşladı. Oh, oh, ya. Aa, ben çok güzel bir tane biliyordum. Onu oynayalım. Bu ne ya? Bekle, nerede? İmkansız. Çok, çok fena uzun orası. Veya cam oyunu mu oynasak? Cam oyunu oynayalım. Ben kendimi oyuncu 67 gibi hissetmek istiyorum.
Evet. Evet. Gel. Aa! Evet. 1 2 3. Aa! 1 2 3 4. Aa! 1 2 3. Neyse. Aa! Neyse tamam arkadaşlar. Bu şey videosuydu. Tanıtım videosuydu. Umarım tanıtımı beğenmişsinizdir ve bir görüntüden fazla kişi izler. Ben YouTube'da yeni biriyim. Lütfen yardım edin diyeyim yani ben şimdilik size. O zaman iyi yolculuklar kendime. Bye bye.